Vahap Munyar, Rize Artvin Havalimanı ile vatan toprağımıza üç milyon metrekare ekledik. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, açılış töreninden hemen önce Rize Artvin Havalimanı'nı gezerken bazı verileri paylaştı. Denize dolgu yapmak üzere yüz milyon ton taş kullanıldı. Burada ortalama derinlik on yedi metre dolayında. Havalimanı inşaatı için deniz seviyesinin altına inildi. Yani dolgu yirmi yedi metre aşağıdan başlatıldı. Pistin uzunluğu üç bin metre, genişliği kırk beş metre. üç adet taksi yolu, üç de apron var. Terminal binası otuz iki bin metrekare. Havalimanımız üç milyon yolcu kapasiteli oldu. Çay bardağı formundaki kulenin yüksekliği otuz altı metre. Temeli üç Nisan iki bin on yedi'de atılan, dört nokta dört milyar liraya mal olan havalimanı ile ilgili şu yorumu yaptı: Rize Artvin Havalimanı'nı dolguyla denizin üstüne yaparak vatan toprağımıza üç milyon metrekare eklemiş olduk. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, B B P Genel Başkanı Mustafa Destici, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın açılış kurdelasını birlikte kestikleri törende dev ekranlara sıklıkla bilgi filmleri yansıtıldı. Sokak röportajlarının yer aldığı filmde bir vatandaşın şu sözleri sıkça duyuldu: Rize'ye havalimanı yapılacağını rüyamda görsem inanmazdım. Binali Yıldırım, törendeki konuşmasında Karadeniz'in hırçınlığına işaret etti: Hırçın Karadeniz'e gem vurulur, o, gemin üstüne havalimanı yapılır. Türkiye'nin gücü bu. Tören için havalimanının girişine asılan dev afişlerde iki şirketin adını gördüm: Cengiz İnşaat, A S L İnşaat. Kurdela kesimi sırasında şu anons dikkatimi çekti: İnşaatı yapan firma temsilcisi Abdülkadir Kart'ı da sahneye bekliyoruz. Törenden hemen sonra İstanbul'a dönüş trafiği nedeniyle A S L İnşaat'ın sahibi Abdülkadir Kart'la görüşme fırsatı yakalayamadım. RTÜK önceki başkanlarından Zahid Akman'dan telefonunu alıp aradım. Kart, söze şöyle girdi: ben inşaat mühendisiyim. Şirketimi bin dokuz yüz doksan altıda kurdum. Bu tarz işler yaptım. Bir dönem AK Parti milletvekili oldum. Milletvekilliğim sırasında şirketim kamudan hiç iş almadı. Kendi isteğimle bir dönemin sonunda siyaseti bıraktım. Cengiz İnşaat'la daha önce birlikte proje yapıp yapmadıklarını sordum, Ovit Dağı Tüneli'ni anlattı. Milletvekilliğim döneminde kamudan ihale almayan şirketim, iş bitirme yeterlilikleri ne mola vermiş oldu. Ovit Dağı Tüneli ihalesinde aslında Mehmet Cengiz ve Adnan Çebi'nin yanında ben de vardım. İş bitirme yeterliliği nedeniyle ben hep geride durdum. Rize Artvin Havalimanı için aslında üç ihale yapıldığını vurguladı, denizi doldurmayı da kapsayan altyapı ihalesi, üst yapı ihalesi ve üst yapı tamamlama ihalesi.
İhaleleri Cengiz İnşaat ile birlikte aldık. Rizeli olduğum için Mehmet Cengiz, bizim başka işlerimiz de var. Havalimanı işiyle sen özel olarak ilgilen, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkan Vekili Yıldırım ve Ulaştırma Altyapı Bakanı Karaismailoğlu açılış töreninde aynı cümlede buluştu. Dünyada denizin üzerine yapılmış beş havalimanı var. İkisi Türkiye'de. Üstelik Karadeniz'de. Rize Artvin Havalimanı, bölgeye ve ülkemize hayırlı olsun. Hollanda'ya bir iki milyon euro bedel ödeyip o betonları biz ürettik. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Rize Artvin Havalimanı inşaatı sırasında denize dolgu için kullanılan beton bloklar üzerinde durdu. Denizin doldurulması çalışmaları sırasında yirmi bin beş yüz adet özel beton blok kullanıldı. Beton bloklarının nereden sağlandığını A S L İnşaat'ın sahibi Abdülkadir Kart'a sordum, yanıtladı, söz konusu beton blok uygulamasını Hollanda'da bulduk. Beton blokları geliştiren Hollandalı firmaya bir iki milyon euro lisans bedeli benzeri ödeme yaptık. Aynı beton blokların Filyos'ta liman inşaatı sırasında kullanıldığını kaydetti. Formülü Hollanda'dan öğrendikten sonra gece gündüz çalıştık, yirmi bini aşkın beton bloku yapıp denizin dibine tek tek döşedik. Her biri kırk beş elli ton olan beton blokların vinçler ve dalgıçların yardımıyla denizin dibine indirildiğini kaydetti. O beton blokların her biri denize özel açıyla tek tek yerleştirildi ve örüldü. Söz konusu özel dizin sayesinde dalgaların enerjisini absorbe ediyor. Beton, özel formülü sayesinde suya dayanıyor. Dolguda kullanılan taşları da anlattı. Rize Artvin Havalimanı'ndan yedi kilometre kadar mesafede, tepede bir taş ocağı açtık. Taşları analiz ettirdik. Suya dayanıklı olduğunu görünce yüz milyon ton taşı oradan aldık. İlk seferde gidiş dönüş yüzde seksen üç doluluk oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A üç yüz otuz T C tur uçağı Rize Artvin Havalimanı'na yaklaşırken Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu Başkanı Profesör Ahmet Bolat'a sordu, ilk seferlerde doluluklar nasıl işaret veriyor? Profesör Bolat, ilk rezervasyon verilerini paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, notunu aldı. Havalimanının açılış törenindeki konuşmasında şu mesajı verdi, bu havalimanının yıllık üç milyon yolcu kapasitesi var. Uçaklar boş gidip geliyor. Bu durum Rize'ye, Artvin'e yakışmaz. Uçakları doldurmanız gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri üzerine Profesör Bolat'a T H Y'nin Rize Artvin Havalimanı'na ilk seferlerinin doluluk durumunu sordum, yanıtladı, ilk seferimiz İstanbul-Rize, Artvin yönüne gerçekleşti. Misafirler dahil doluluk yüzde doksandı. Rize, Artvin İstanbul yönünde doluluk yüzde yetmiş beş olarak gerçekleşti. Böylece ilk seferimiz gidiş dönüş olarak yüzde seksen üç dolulukla tamamlanmış oldu. Cumhurbaşkanının sözlerini şöyle yorumladı, Sayın Cumhurbaşkanımız Rize ve Artvin Ticaret Sanayi Odaları yönetimlerine mesaj vermek için doluluk çağrısı yaptı.